Türev sorusuna birlikte bakalım gençler. Yukarıda fx fonksiyonun grafiği verilmiş. Eksi 1'den sonsuz aralığında tanımlanmış. Aşağıda da türevleriyle alakalı bir işlem soruluyor. Şimdi fx fonksiyonunun grafiğine baktığınızda bir parçalı fonksiyon şeklinde ve her parçalandığı aralıktaki eksi 1'den 0'a kadarki aralıkta başka bir doğrusal fonksiyon, 0 ile 2 arasında başka bir doğrusal fonksiyon, 2-6 aralığında başka ve 6'dan sonra da sabit bir fonksiyona evrilmiş durumda. Dolayısıyla siz burada doğrunun denklemini yazmak isteseniz mesela eksi 1'den 0'a kadarki aralıktan bahsetmiş olalım. Burada fx fonksiyonunun eğimine baktığınızda dar açılık bir eğim açımız var. 2 bölü 1'den 2 çarpı x olacak. 0 yazdığınızda da 2'ye gittiği için de artı 2 olacak. Yani dolayısıyla biz burada fx'in türevini almak istesek 2x'in türevi 2 olacaktır. 2'nin türevi de 0 olacaktır. Burada alacağınız her x eleman eksi 1 0 aralığındaki değerler için türevimiz var ve 2 olacak. Yani o doğrunun eğimini olacaktır. O halde fx fonksiyonunun tüm o aralıklardaki eğimlerini yazacak olursam buradaki eğimimiz birinci eğim olsun ve burada eğim 2'dir. 0'dan 2'ye kadarki bölümde burada eğim eksi 2 olacaktır. 2'den 6'ya kadarki bölümdeki eğimimiz burası 4 birim, burası 3 birim. Eğim açımız da burası olduğu için tanjantını aldığınızda burada da eğim 4 bölü 3 olacak. 6'dan sonra da sabit bir fonksiyon var. Yani burada fx eşittir 4 şeklinde. Dolayısıyla da eğimi 4 diyelim. Eğim 4 olsun. Burada da eğimin 0 olduğu ki zaten türevini de aldığınızda da 0'a eşit olduğunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Eksi 1 0 aralığında alacağımız herhangi bir noktadaki türevimiz oradaki eğime eşit olacaktır. Yani eksi 1 bölü 2'de 2'ye eşit olurken 2 bölü 3 0 ile 1 arasında orada eğim eksi 2'dir. 5 bölü 2 2,5 olduğu için 2,5 şu aralıkta bir yerde, yani eğimin 4 bölü 3 olduğu bölümdedir. 8 bölü 3 dediğimiz 2 küsuratlı bir sayıdır. Yine o da bu aralıktadır ve eğimin 4 bölü 3 olduğu bölümdedir. Bu değeri de 4 bölü 3 yazabilirsiniz. 7 dediğimiz değer buralarda bir yerde ve eğimin 0 olduğu bölümdedir. O halde f türev 0'ın değeri de 0 olacaktır. Bu ifadeyi düzenlerseniz 2 artı 2 artı 4 bölü 3 olurken aşağısı da 4 bölü 3 olacaktır. Dolayısıyla 4, 3, 12, 16. 16 bölü 3'ün 4 bölü 3'e bölümünden cevabımız 4 gelecektir.